Şimdi de Academic Hospital'da açılan psikolog Deniz Kayhan'ın Mavi Işığın Çağrısı isimli sergisindeyiz. Otizmli çocuklara farkındalık yaratmak amacıyla gerçekleşen sergiye en büyük desteği Profesör Doktor Neşe Kavak veriyor.
Sadece insanların iyileştirmesi yönünde çabalarımız yok. Aynı zamanda sanata ve spora da ve sporcuya da desteklemeye çalışıyoruz. Bu konuda da desteklerimiz mevcut. Şimdiye kadar uluslararası çapta, dünya şampiyonası seviyesinde voleybolda olsun, eskrimde olsun, teniste olsun birçok evente sponsorluk yaptık. Spora verdiğimiz desteği sanata da göstermeye çalışıyoruz. Bu bağlamda hastanemizde şimdiye kadar birçok sergiye ev sahipliği yaptık. Ama bugünkü sergimizin ayrı bir önemi var.
Neşe Hanım, otizmli çocuklar yararına düzenlenen bir sergiye ev sahipliği yapmaktan hayli memnun.
Bugünkü sergimizin konusu otizmli çocuklar. Sergiyi yaratan sanatçı Deniz Kayhan, kendisi Amerika'da Tufts Üniversitesi'nde klinik psikoloji eğitimi görmüş. Arkasından da Londra'da klinik psikolojisi üzerine yüksek lisans yapmış ve özellikle otizmli çocuklar konusunda çalışmış bir klinik psikolog. Bu tecrübelerini tuvale aktarmış ve otizmli çocuklar konulu bir sergi ortaya çıkarttı. Ben de bunu duyunca çok mutlu oldum. Hastanemizde buna yer vermek istedim. Fakat işin başarısı o kadar büyüdü ki tablolar daha konulmadan %90'ı satıldı. <laughs> Tabii çok güzel genç sanatçıların, genç arkadaşlarımızın bu kadar başarılı olmaları. Deniz'i destekliyoruz.
Evet, ben uzun süredir spektrumda olan çocuklarla ve aileleriyle çalışıyorum. Bu sergiyle de farkındalığı arttırmak istedim. Bu yüzden sergi açıklamalarını literatürden, makaleleri sentezleyip yaptım. Ve hem halka bilgi aktarımı, bilgi paylaşımı olsun istedim. Hem de sergi geliriyle de otizmli çocukların eğitimine katkıda bulunmayı hedefliyoruz.
Profesör Doktor Neşe Zehra Kavak'ı bu anlamlı gününde oğlu Mehmet Kavak da yalnız bırakmamıştı.